Arkadaşlar, bugün ben Ammar. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte Angry Neighbor diye bir oyun var. Onu oynayacağız. Arkadaşlar ve bu oyun arkadaşlar Play Store'dan kaldırıldı. Bir tane daha Play Store'dan kaldırılan oyun biliyorum. Eğer bu videoya fazla sayıda bakış gelirse arkadaşlar o videoyu çekeceğim arkadaşlar. O zaman play diyelim ve başlayalım. Bugün Angry Neighbor oynayacağız arkadaşlar. Oyunu biraz çözmeye çalışacağım. Oyunu pek de bilmiyorum. Aa, böyle bir oyun. Tamam, şimdi anahtar alalım. Ben biraz pek biliyorum. Ben küçükken abimle birlikte oynuyorum. Şöyle. Evet arkadaşlar, bir komşumuzu da bir görelim. Ben küçükken abimle oynuyorum. Ondan sonrasında artık evet. Televizyon izliyor. Tamam. Evet, şimdi olmaz. Tamam. Şimdi arkadaşlar bir tane, bakın, bir tane crowbar aldık. Bir tane de kürek aldık. Crowbar biraz daha işimize yarayacak. Crowbar'la bazı camları falan kıracağız. Olamaz. Hayır. Olamaz. Gel. Aha. Uy. Evet, biliyorum ama geri dönecek. Evet. Bakın. Geri döndü. Burada yap. Aa, olamaz. Oha. Camdan atladı lan. Hayda. Gel gel böyle. Hop, hop, hop. Gel, gel. Aa, tamam. Uy. Hadi be. Neyse. Şimdi biz ne yapalım? Şimdi dur, şu bizi peşimizi bir bıraksın abi. Gir. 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 Tamam.
Ya hadi be. Buradayım. Hop. Hop buradayım bak. Neyse. Şimdi arkadaşlar o geçsin. Tamam, o gizli gitsin. Biz de gizli gizli şey yapacağız. Tamam. Arkadaşlar şey yapacağım. Gizli gizli. Buraya bize şey lazım. Sonsuz kutu. Aa, o sonsuz kutuyu biliyorum ben. Bizim evimizde bir yerde de bir tane sonsuz kutu var arkadaşlar. O sonsuz kutu işimize yarar. Ama ilk önce şu anahtarı almamız gerek. Tamam. Burası sıkıntı değil. Buradan. Tamam, oraya atlamamız lazım işte bak. Orası var ya. Oraya atlamamız lazım bak. Şuraya atlamamız lazım. Ah, hadi be. Yaklaşmıştı. Hadi be. Biz oraya nasıl gidebiliriz abi? Biz oraya nasıl gideceğiz? Hayda. Nasıl, ne yapacağız şimdi biz? Yaklaşmıştı. Dur, dur, anladım ben. Ben birazcık anladım. Dur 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 dur. Oha oğlum, ne yapalım ya? Biz daha ne yapalım ki? Bir saniye. Şimdi kapıları kapatıyoruz. Yok. Neyse. Bak şimdi. Gelelim. Aa tamam, oldu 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 oldu. Al şunu. Al. Tamam. Güzel. Tamam güzel şimdi. Tamam. Yani bu kutu bize bayağı bir lazım. Şu.
Neyse. Boş verelim. Şimdi. Şuraya bir tane koyalım. Tamam. Buraya. Hadi be. Hayır. Ne yapacağız? Tamam. Uy. Tamam tamam. Burayı tamam, güzel. Güzel, burayı açtık. Buradan giremiyor muyuz? Hayır. Buradan giremiyoruz. Ay bak bu işte, bu iş iyi değil işte. Bak bu işte hiç iyi değil. Hayır. Bak o zaman hadi. Hadi. Hoppa, tamam. Buradan çık. Buradan gel, buradan. Böyle yap. Buradan böyle. Tamam. Ah, hadi be. Biz. Aha, güzel. Tamam. Buraya bir şey var mı? Yok. Bir şey yok. Bir şey yok. Aa, yok. Bir şey yok. Devam böyle. Biliyoruz. Burası açılmıyor. Dur. Buralar açılmıyor. Buraya gidemiyoruz. Dur. Neyse bak dur şimdi.
Ne oldu? Ha, duydu mu bizi? Ama yine de gelemez buraya. Değil mi? Bence gelemez. Bence gelemez oğlum. Çünkü bayağı bir uzağa. Bayağı bir yükseğe çıktık. Yani bu yükseklikte bizi bulması zor bence. Buradan geldik. Yok, buraya şimdilik gelmiyor. Buraya gelirsek. Dur. Tamam. Bir şey yok. Bir şey yok. Ama buralarda pek de bir şey yok. Şimdi biz gelelim buraya. Oha. Oğlum ben burayı görmemiştim lan. Ne böyle? Arkadaşlar tek bulduklarım bunlar. Pek de bir şey bulmadım. Böyle bir şey yok. Bu ne? Bunu atalım gitsin. Bir de artık elimde kürek var. Ben bu kürekle orayı kırabilirim. Bak orada bir yer var. Orayı kırabilirim. Orayı da açmak gerek. Orası var ya. Orada bir tane bir şey var. Onu da açmam lazım. Bu aslında kolay ama burada alabiliriz. Ama buradan alabiliriz. Tamam. Evet bakın. Burada. Şimdi gidip bunu oraya yerleştireceğiz. O bakalım komşu orada mı? Oo. Gidiyor, ne yapıyor komşu?
Hayır. Ha, al, ha. Ha, ne oldu ha? Ha. Dur. Nereye? Buradayım. Hop. Ya neden olmadı ya? Ha.
Oraya takamadık ama. Neyse arkadaşlar. Bu videodan bu kadar olsun arkadaşlar. Hoşça kalın, mutlu kalın. Hadi gel yakala. Hadi. Hadi gel. Gel. Arkadaşlar hoşça kalın, mutlu kalın. Evet. Oo, araba burada. Ama yine de geldi değil mi? Neredesin? Nerede lan bu? Olabilir. Nerede? Yok. Oha, bir şey aldık. Ha yok. Tamam. Neyse, neredesin? Hadi gel yakala. Hadi gel. Uyuyor. Neyse. Hoşça kalın. Mutlu kalın arkadaşlar. Hoppa. Dur. Hemen bir yakalanayım abi. Neyse arkadaşlar, hoşça kalın. Mutlu kalın.